Çok önemli bir son dakika gelişmesi ekranda yerini aldı. var kayıtları açıklanıyor. Türkiye Futbol Federasyonu resmi bir açıklama yayınladı. Bu açıklamayı sesli olarak da dile getirelim. Türkiye Futbol Federasyonu yarı otomatik ofsayt sistemi, yabancı T V hakem gözlemciliği uygulamalarının ardından var kayıtları ile ilgili uygulamayı da hayata geçiriyor. Trendyol Süper Lig'de yirmi altıncı haftadan itibaren maçın hakeminin var monitörüne çağrıldığı pozisyonların kayıtları sesli ve görüntülü olarak kamuoyuyla paylaşılacak. Sahada inceleme olarak tanımlanan, yani sadece maçın hakeminin var monitörüne gidip izlediği pozisyonlar için bu uygulama geçerli olacak. Trendyol Süper Lig maçlarında maçın hakeminin var monitörüne gittiği pozisyonların görüntüsü ve konuşmaları haftanın tüm müsabakalarının tamamlanmasından bir gün sonra Türkiye Futbol Federasyonu YouTube kanalı ve Facebook hesaplarından kamuoyuyla paylaşılacak deniyor açıklamada.